Yaz kış Sarımsaklı'da yaşayan iki çocuk babası Fahrettin Usta, vücudundaki biyoenerji sayesinde birçok işin altından rahatlıkla kalkabildiğini söylüyor. Bedeninde yüklü olan biyoenerjiyle metal, plastik, cam ve kağıt gibi birçok maddenin vücuduna yapıştığı mıknatıs adam, mistik özellikleriyle de dikkatleri üzerinde topluyor. Bakır bir tel parçasının üzerine plastik bir başlık takan Fahrettin Cerit, bu tel parçasına verdiği komutlarla hangi cismin nerede olduğunu, hangi yerleşim biriminin hangi yönde olduğunu bulabiliyor. Henüz bir isim vermediği ilginç pusulanın tamamen bedenindeki biyoenerjiyle yönlendiğini kaydeden Fahrettin Cerit, söz konusu pusulayla kayıp olan bir eşyanın nerede olduğunu ve bir hırsızlık olayı meydana geldiğinde çalınan eşyanın kimin üzerinde olduğunu yine bu ilginç pusulayla bulabileceğini iddia ediyor. Kendi deyimiyle biyojenist olduğunu belirten Cerit, maharetin elindeki bakır tel parçasında değil, kendi üzerinde yüklü olan biyoenerjide olduğunun altını çiziyor. Bedeninde yüklü olan biyoenerjiyle çevresindekilerin vücutlarında herhangi bir rahatsızlığın olup olmadığını kolaylıkla teşhis edebildiğini savunan Fahrettin Cerit, her insanın bedeninde gizli bir enerji kalkanı vardır. Aura denilen bu kalkan benim bedenimde oldukça geniş bir yer kaplıyor. Uzun yıllar yoga yaptığını kaydeden Fahrettin Cerit, bedenimdeki biyoenerjinin farkına yoga sayesinde vardım. Yogayla ruhumu tanıdım. Ruhumla dost olarak onu iyi kullanmayı öğrendim dedi.
Bilgisayar ekranı, bilgisayar, dükkandaki bilgisayar ekranı nerede? Dükkandaki bilgisayar ekranı nerede? Buyurun. Buyurun. Örneğin receiver'lar nerede? Çıplak receiver'lar nerede? Receiver, receiver'lar, receiver'lar nerede? Buyurun. Receiver'lar orada. Receiver'lar orada.